bir sıfır beş sürümüyle birlikte satış veya satın alma teklifinde seçilen carinin sevkiyat bilgilerinin bağlı fiyat tekliflerine getirilmesi sağlanmıştır. Bu geliştirme ile birlikte teklifte seçilen cari sevkiyat hesabı alanına, eğer sevkiyat hesabının ön değer sevkiyat adresi var ise sevkiyat adresi alanına, ilgili carinin tanım kartında taşıyıcı firma teslim şekli seçilmiş ise taşıyıcı firma ve teslim şekli alanlarına bilgiler otomatik getirilmektedir. Taşıyıcı firma, teslim şekli ve sevkiyat adresi dolu iken sevkiyat hesabı değiştirilir ise bu alanların verileri silinmektedir. Fiyat teklifinde yer alan sevkiyat bilgileri bağlı olduğu teklif, sözleşmeye veya siparişe çevrildiği durumda sözleşmenin ve siparişin sevkiyat bilgilerine yansımaktadır. Eklenen sevkiyat bilgileri teklifin sağ tuş F dokuz menüsünde bulunan Gönder, geçerli fiyat teklifi ile oluşturulan rapora değişken olarak da eklenmiştir.